Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala seyyidina Resulullah ve ala ehli beyti. Dün bir tweet atmıştım. Umre'den dönenlerle ilgili. E, maalesef şimdi aldığımız haberle e, kesinleşti ki e, bir Umre'den gelen bir kişide virüs tespit edildi. Resmen ilan edildi. Bundan dolayı yurt dışından gelenler, özellikle Umre'den dönenler ve bugün yarın dönecekler e, evlerinden çıkmasınlar diye hükümet, devlet bunlara beyan ediyor. Fakat maalesef insanlarımız buna riayet etmiyor. Riayet etmek şarttır. Ee, bir insan ölümüne sebep olan bütün insanları öldürmüş gibidir ayetine göre büyük vebal ve mesuliyet vardır. Allah rızası için e, yurt dışlarından, umreden dönen kardeşlerimiz, erkek, kadın evde on dört gün en azından durarak bu virüsün yayılmasına engel olalım. Allah hepinizden razı olsun. Bu videoyu mutlaka bütün Müslümanlara ulaştırın.